Selam arkadaşlar. Bugün gece shiftimdeki bir günümü vloglamayı düşündüm. Ve uyandım, spora gidiyorum, hazırlanıyorum. Dolaptan şatımı aldım. Her gün bir tane. Çok iyi geliyor. Tavsiye ederim. Ve spor salonundayız. Spor salonunun manzarası. Bu da odamın manzarası. Namazımı kılıyorum. Tesbihatımı çekiyorum. Ve granola hazırlıyoruz. Ve işe hazırlanıyoruz. Şöyle çek ettik kendimize ve geldik. Yeni bir ayna ve kopileri çıkarmaya geldim. Sabaha karşı kendimi çekiyorum. Size biraz otelimizi gezdireceğim. Çok tatlı çiçekler vardı. Ben de şu an keşfediyorum. Ve spa havuzu. Ve genel look. Ve kasa teslimine gidiyoruz. Kendimi gösteriyorum. Bitiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim.